Bugün sizlerle beraber Oakland'ı gezeceğiz. Oakland'da hayvanat bahçesine gideceğiz.
Welcome to the Oakland Zoo.
Şu an teknik olarak ayının yanındayız ama ayı yok kardeşim. Ama ayı nerede yani?
Nerede? Ayı nerede?
Göremiyorum, evet. <laughs>
Ne bileyim oğlum, çıkar belki.
Bir şey söyleyeceğim, bunun boyuna bakar mısınız şuradan? <laughs> Dinozor yiyormuş ha. Arkadaşlar burası 2022 yılında 100. yılını kutlamış yani. Arkadaşlar burada timsah yürütmüşler aynen. Arkadaşlar burada da bir turtle, kaplumbağa fosili var. Ama bu kadar böyle gerçi ellemezler diye düşünüyorlar. <laughs> Bunları konuşuyorlar da bu kadar açık koymaları biraz şey değil mi?
Kanka.
Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayatınız? Umarım iyi gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Oakland Hayvanat Bahçesi'ne gideceğiz. Oakland normalde bayağı tehlikeli bir yer. Hayvanat bahçesi çok güzel. O yüzden bugün gitmeye karar verdik. Hem de Oakland'ı da size biraz göstermiş olurum. Biraz böyle pislik yanları var. Yani pislik yanları var dediğim tehlikeli bir mahalle. Yani öyle söyleyeyim. Yani çok böyle gitmeyi tercih etmediğimiz bir yer. Bugün sizlerle beraber Oakland'ı gezeceğiz. Oakland'da hayvanat bahçesine gideceğiz. Kardeşim merhaba, ne haber? Merhabalar, ne iş yapıyorsunuz?
Doblo'yu sattım, buna biniyorum.
Dobloyu sattım buna mı? Pikniğe mi gidiyorum? Kardeşim Oakland sokaklarında takılalım biraz ya.
Ok hayır.
He?
Olmaz.
Oakland'a gitmişken biraz böyle orada getoya metoya girelim.
Oakland'a gitmiyoruz. West Oakland'a gidiyoruz.
Kardeşim Oakland sokaklarında biraz gezmeyelim ya.
West Oakland, West.
Adam bak girmeye çekiniyor, görüyorsun değil mi? Ankara Çin Çin mi?
Kardeşim yani bilmediğimiz yer. <laughs>
Haklı. Piko'yu da alsaydık yabancılık çekmezdi yani, sonuçta yılan kanka. Hayvanat bahçesinde gezebilir.
Pikom be. Pikom'u özledim ya.
Hayvanat bahçesinde gezebilir bence yani.
Doğru diyorsun.
Piko'yu sana bırakacağım gidelim.
Vallahi kanka.
Kardeşim Piko'yu tıra götüremem. Piko sana emanet. Piko artık senin oldu.
Aynen bana bırak.
Evet. Arkadaşlar Oakland Zoo. Evet.
Pes göstermemiz lazım galiba.
Giriyoruz. Şey göstermiş mi Tarık?
Para zenci şey demiş. Geç kardeşim geç lan ne abi falan demiş. Valla öyle dedi.
Bize de öyle mi diyecek acaba? Hello. Oh, thank you so much.
Bize de aynısını.
Bize de geç kardeş. Geç. İki maymun göreceğim. Oğlum buraya maymun falan kaçsa kimse yakalayamaz burası.
Bizim Piko'yu buraya mı koysak?
Şuraya bak. Piko'yu buraya getirelim.
Aa, tren burada, trenle geziyorlar.
Aa, zürafa mı?
Safari yaptırıyorlar. Vay, güzel. Golf arabaları falan var. Çok iyi. Kardeşim merhaba, araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun?
Kamerayla mı geldin lan?
<laughs> Şu arabanın güzelliğine bakar mısınız ya? Bir de eski Kaliforniya plaka. Bakın şöyle burada teleferikler var. Baya büyük herhalde hayvanat bahçesi. O yüzden teleferikle falan geziyorlar. Oo, çok güzelmiş bu ya. Aynen. Tatlıymış. Ha, PES'i burada göstereceğiz biz. Şöyle giriş yapıyoruz.
Söylüyorum.
Kardeşim kamera.
Oğlum kamera tut lan. Var yanında Amerika'da ünlü.
CNBC Bay Area çıktım diyorum.
Arkadaşlar geçenlerde Tarık CNBC'de canlı yayına çıktı.
Adam diyor kameraya. <laughs>
Şans eseri.
Foul ball yakaladım.
Beyzbol topu.
Oğlum hayatımda ilk defa
Yeah, foul ball yakaladım.
Aynen.
flamingo gördüm lan.
<laughs> Onu da kime hediye etti kardeşim? Tabii ki kız arkadaşına.
Yeah,
Gel oğlum.
<laughs>
date'deydim şans eseri.
Ana bizim Fiko'yu bunlardan götürek mi abi bir tane?
Fiko bunu yer.
Canlı yayında da gentleman diyor ya işte sana.
Coştu herkes amına koyayım.
<laughs> Şu an teknik olarak ayının yanındayız ama ayı yok kardeşim.
Bunu çek tabii ki.
<laughs>
Sol tarafta.
Lemur varmış burada, bak şurada yarasalar var.
Dur bunun fotoğrafını çekek de ilerleyek ona göre.
Babunlar var.
Yürüyerek mi gidiyor?
Oo, şu kanka bu arada çok korunuyor gibi gelmedi yani, anladın mı?
Bana da öyle geldi.
Şuradan yani atlayabilir gibi peki.
Harbi la. Bu ne oğlum?
<laughs> Yani baksana şurası çok engin yani, şuradan atlar bence. Ama ayı nerede yani?
Nerede? Ayı nerede?
Göremiyorum, evet. <laughs>
Ne bileyim oğlum, çıkar belki.
Kardeşim bunu YouTube'da ilk kesit yapacağım.
Benim dedem ayıymış.
Ece bunu ilk kesit yapalım. <laughs>
Umarım çok kişi izler.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci duraktayız. Yine kimse yok. Evet, <laughs> yine Furkan.
Sikerim bak.
<laughs> Küfür yok.
Öyle diyorlardı ya oğlum. Ferhat. Öğretmiş bir tane adam.
Biz buradan mı gidelim? Nereden gidelim şimdi?
Kanka burada...
Bizim bir rota çizmemiz lazım ya.
Ana maymun var.
Aha.
Mikail.
Pişt.
Mikail.
Aa, bu tatlıymış he.
Banana banana banana.
Oğlum buna hiç güvenli değil lan bu arada.
Gerçekten yakın bu arada.
Lan.
Hey, ne yapıyorsun?
Bunları eğitiyorlar büyük ihtimalle.
Oğlum.
Aynen. <laughs> Bak bak ne yapıyor?
<laughs> Battaniyesi var.
Pişt.
Oğlum.
Ne yapıyorsun? Bak bak bak. Hareketlere bak. Oğlum çok tatlı bu ya.
Bunları iyi eğitiyorlar ha.
Ne haber? Hiç bizim umurunda değil şu an var ya. Baba bak geliyor geliyor. Nereye? Ne haber? Hey. <laughs>
Kablolu daha hızlı şarj ediyor o yüzden.
Bak bu Endonezya, Malezya ve Tayland'da varmış.
Bu hemen şarj olsun diye yaptım. Manyetik de var. Beats for Champs.
Hani
Bak orada oturuyor. Gördünüz mü? Bak orada düşünüyor bak.
Nerede lan? Ha gördüm.
Hayatı sorguluyor orada bak.
Hani lan? Şurada lan.
Bak şurada. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum çok pis düşünüyor o bu arada. Ne haber? Psikolojisi bozuk lan o.
Oğlum ne yapsın? Seni şuraya kapatsalar sen de buraya girersin.
Arkadaşlar burası 2022 yılında 100. yılını kutlamış. Yani bayağı eski bir hayvanat bahçesi. Çok eski. Bu kadar eski olduğunu düşünmüyordum. Az önce çok tatlı bir kadın geldi. Bize selam verdi. İşte hoş geldiniz hayvanat bahçesine falan dedi. Hatta videoya da çıktı. Şimdi koyacağım videoyu.
Welcome to the Oakland Zoo.
Böyle samimi insanlar gerçekten çok hoşuma gidiyor. İnsanın içini ısıtıyor.
Çok tatlı, çok zararsız lan.
Ot diyor kanka hani.
Ha, yazık ya. Aynen.
Ot diyor yani, anladın mı? Pıtı pıtı yediyor lan. Kime ne zararı olacak?
<laughs> Bak yürüyüşe bak. Koca gövdeyi kaldırıyor bak.
Arkasında bir su içim dese 5 yıl geçer.
Haklı biri.
<laughs> Doğru harbiden. Şuradan suya ulaşması yani <laughs> şöyle bir 2 gün.
Bunlara zaman boşuna yavaş işlemiyor.
Arkadaşlar sürüngenlere geldik.
Ha, kaplumbağalar var burada bak.
Ha, içerisi nasıl nemli görüyorsunuz değil mi? Ha bak kurbağa işte. Şu kurbağa. Ha bak şurada açıklama yapıyor. Yok, reklammış.
Şey biliyor musun? Dünyanın en küçük kurbağalarını.
Şuna bak çok tatlı.
Nokta kadar kurbağa var.
Burada bayağı kurbağa var bu arada. Düşüyorlar sürekli. Bakın şurada var. Burada var. Şurada var. Bayağı kurbağa var. İçeriye nasıl nem veriyorlar görüyor musunuz? Bayağı nem basıyorlar şu an. Aşırı nemli yani burası tamamen böyle sürüngenlere ait olduğu çok belli. Burada kaplumbağalar var, işte ne bileyim değişik iguanalar var. Bakın şöyle mesela şurada.
Niye heyecanlandırmıyor kanka?
Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Çok tatlı. Rengi çok güzelmiş bunun. Bakın şurada büyük bir tane var.
Kocaman.
Aa bak bak bak. Bayağı yakındayım şu an.
2000 yılında.
Bulmuşlar. 100 Yeah.
2000 yılında kumların altında, sıcak kumların altında bulmuşlar ve 100 milyon yıllıkmış.
Sahara'da.
Sahara çölünde bulmuşlar bunu.
Yeah.
Sahara çölünde böyle bir hayvanın yaşadığını düşünsenize.
100 yıl önce.
Zamanında yaşamış yani.
2000 yılında
Devam var.
Arkadaşlar şunun dişine bakın.
Bakarsan devam daha kuyruğu geriye kadar gidiyor.
Bakın devamına bakın.
Bunu iyi transport etmişler buraya kadar.
Bakar mısınız şuna?
merak ettim.
Bakın ayağının büyüklüğüne bakın.
İsmi Super Croc'muş.
Super Croc.
Yeah. Dinozorları şey
Aynen Super Croc.
Bir şey söyleyeceğim, boyu bu kadar mı gerçekten?
Boğa bir şey söyleyeceğim. Bunun boyuna bakar mısınız şuradan?
dinozor yiyormuş zaten, etçil hayvan.
<laughs> Dinozor yiyormuş ha. Abi bak bak size kadar şu an mesela çekiyorum. Bak ben kuyruğuna yakın bir yerdeyim. Ama bence bunun kuyruğu daha da gidiyordur. Abi bu gerçekten şu an yani bir dinozor fosili gibi bir şey.
Zaten öyle. Yani dinozor türüymüş, dinozorları yiyormuş. Yaklaşık 42 feet longmuş.
42 feet.
42 feet ya.
Yaklaşık kaç metre yapıyor? 42 feet.
Biraz daha sağa çek kanka.
<laughs>
2 kere 2 3.
Bir hesapla bakalım.
Aman biraz daha sağa çek.
Bak şuna bakar mısınız ya arkadaşlar? Çok acayip ya. 100 milyon yıl yaşındaymış. 100 milyon yıl ve kemiklerine bakın. Bir şey söyleyeceğim.
Abi Sahra...
Bakın şu kemikleri teker teker birleştirmişler bakın. Görüyorsunuz değil mi? Teker teker yapıştırmışlar.
Evet. Evet.
Küçük küçük parçaları yapıştırmışlar bakın.
Bunu iyi buraya da taşımışlar, ben sana öyle söyleyeyim.
Aynen ta Sahara çölünden şu an Oakland'dayız, Kaliforniya'da.
<laughs> Oakland'a da gelmezsin ya.
<laughs>
San Francisco falan olsa anlayacağım da.
100 milyon yıl önce bu <laughs> 100 milyon yıl önce bu hayvan Oakland'a geleceğini tahmin ediyor muydu?
Lan duvarı kerpiçten yapıp içine koymuşlar bir de. Harbi lan. Yalnız Sahara çölünde ne işi var?
Kanka Sahara çölünde evet.
Gerçi 100 milyon yıl önce Sahara çölü çöl değildi lan.
Bir de aynen o da doğru.
Şöyle hayır çekmiyor ki, bakacağım da kaç 42 feet'in kaç yaptığını.
<laughs>
Gençler, kardeşim Celal Şengör'ü çok izledik.
Arkadaşlar
Biliyoruz.
Yaklaşık 12 13 metre yapıyor.
13 metre.
Yani
2 kere 6
13 metre yapıyor.
13 metre uzunluğundaymış arkadaşlar.
Oha.
13 metre de bayağı uzunmuş.
Oğlum şu eline bakar mısınız?
13 metre de harbi uzun. Ha.
Oğlum bu var ya, zamanında bununla karşılaştığını düşünsene.
Bak abi, imparatormuş zaten. İmparator.
İmparator.
Yeah. Dinozor yiyormuş. Yani beslenme besin zincirinin yukarıda bir hayvan.
Kanka zaten şu dişlerine baksanıza. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Kanka evet, 13 milyon yıl önce çöl möl yok da.
Yani bizden milyonlarca yıl önce böyle bir canlının yaşadığını bilmek ve böyle bir canlının fosiliyle karşı karşıya gelmek.
Bu akıllıdır da ha.
Nereden biliyorsun akıllı?
Zekidir de.
Nereden biliyorsun akıllı?
Kanka büyük.
Hadi hadi.
Belki de önüne geleni yiyor yani.
Gidelim. Resime girecek.
<laughs> Arkadaşlar Furkan'la beraber bir şey tartışıyorduk. Siz de dahil olun bu konuya. Sizce bu fosili kayayla beraber mi getirmişler buraya, yoksa kayayı sonradan mı eklemişler? Evet.
Kaya'yla beraber getirmişler baksana.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Şey yani.
Ben öyle düşünmüyorum.
Kanka bak zaten burada Super Croc Rocks yazıyor.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bence bunu direkt çölden bu şekilde çıkarmışlar.
Oğlum sıvayı da mı atmışlar getirmişler?
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Sıva atmışlar lan baksana.
Nerede sıva var? Nerede sıva var? O sıva...
Oğlum zımpara var lan.
Ya hayır kanka, bu şuna baksana. Fosiller zaten böyle ya taşın içinde ya böyle bir yaprak, böyle bir şeyin içinde oluyor, anladın mı?
İmkanı yok. İmkanı yok bunu
Anladın mı? Böyle oldu. Evet.
ayırmamışlar.
Fosil yani bu. Ama mesela şu kırılmıştır.
Bak.
Bak.
Bak şuraya bak. Şurası, şuraya bak mesela. Ağzının bak sol arka tarafına bak.
Heh, aynen, aynen. Ben de onu gösterdim aynen. Veya şuradaki kemiğe bak mesela, kayanın içinde bak.
Evet. Ondan sonra kıracaksın. Resmen kırıkları var. Yani direkt gerçekçi duruyor.
Şu kemiğe bak. Şu kemiğe bak. İçinden nasıl çıkıyor.
Ya.
Bir de mesela şurası kırılmıştır. Tamam, onu anlarım. Bunu birleştirmişler. Zaten belli bu arada birleştirdikleri.
Ama kayayla birleşik olan kısmını değiştiremezsin ya.
Aynen. Oo, bak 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 şuna bak. <laughs> Kimle karşılaştık? Gel gel buraya gel. Hey. Bakın arkadaşlar, şurada büyük bir timsah. Siz arkadaşlar burada timsah yürütmüşler aynen.
Timsah mı? Timsah izi.
<laughs> Wow. Ve arkadaşlar büyük bir timsah var burada.
Öyle su burayı iyi aşmıyor ha.
Şöyle çekeyim.
Su burayı iyi aşmıyor.
Aa, iki tane mi var orada?
Bir tane var evet.
İki tane var aynen.
Tabii o zamanlar Utah şey yazıyor.
Aynen.
Yani adaymış Utah bölgesi.
Arkadaşlar burada da bir turtle kaplumbağa fosili var.
80 milyon yani.
Ama bu kadar böyle gerçi ellemezler diye düşünüyorlar da bu kadar açık koymaları biraz şey.
Abi konuştuk. Bunu konuştuk biz.
<laughs> Bunları konuştuk biz.
Dokunma lan.
Kardeş dokunma oğlum, dokunma. 80 milyon
Oğlum 80 milyon şey
80
yıllık şeye sen niye dokunuyorsun ya?
niye dokunuyorsun?
Abi size ne ya?
Ankara'dan gelmiş burada 80 milyon yıllık fosile dokunuyor.
Ne yaptım oğlum? Tükürdün mü? 80 milyon yıllık
Kardeşim sen ne düşünüyorsun bu konu?
Ben ne hissediyorum biliyor musun?
hayatımda.
Kürt olan benim ama bu davranıyor.
Kardeşim.
Arkadaşlar hayatınızda 80 milyonluk bir fosile daha ne kadar dokunabilirsiniz? Bir kere dokundum ya. Bir kere aylık yapayım bırakın. Zaten ay yoktu. İşte al sana ay.
Daha demin sahte diyordun Furkan bunlara.
Ha?
Az önce sorduk kıza bunlar gerçek mi diye. Gerçek dedi.
İşte sahte olmadığını öğrendikten sonra dokunmak istedim.
<laughs>
Belki de bu yalan söylüyor.
Belki de kız niye yalan söylesin?
Training verirken gerçek demişler. O da öyle yardırıyor.
Ya gerçekten ben bu maymunları çok seviyorum ya. Hey. Poposuna bak, pembe.
Kardeş.
Ne haber? Merhaba.
Ne öyle?
Niye bize bakmıyor hiç? Hiç umrunda değiliz şu an. Hey. Güzellik. Tıraş olmuş bir de.
Bu nasıl bir güzellik?
Ne haber? Şu an var ya. Heh, döndü biraz. O kadar lafını ettik. O kadar konuştuk. Arkadaşlar karşınızda o büyük tatlı hayvanlar. Bu kadar uzun olabilir mi ya? Şu uzunluğa bakın, bakın bakın şurada. Duvarın dibinde.
Şu yavru mu acaba? Kuyruğuna bak. Çok acayip. Aa, birbirlerine kur yapıyorlar. <laughs> Vay be, dikenli incir. Acaba burada da bunu yiyorlar mı? Bizim orada bu meşhur baya. Hatta bunu sabaha karşı falan toplarlardı. Tadı çok güzel bu. Gerçekten tadı güzel. Adana çarşısında falan satarlardı bunu yani. Arkadaşlar hava aşırı sıcak. Hava var ya, çok sıcak. Yani bir de yürüyerek geziyorsunuz. Arkadaşlar fil ve aslan iptal oldu. Bir etkinlik varmış, o yüzden bizi almadılar oraya. Bugün misafir kabul etmiyorlarmış. Neyse, zaten fil ve aslan her gün gördüğümüz şey. Arkadaşlar bu arada bu kaplanı Oklahoma'da yaşayan birisi hediye etmiş. Evinde besliyormuş. Sonrasında hayvanat bahçesine hediye etmişler.
Hediye değildir de o.
Yani hediye gibi. Adam arayıp <laughs> do you want a tiger demiş. <laughs> Düşünsene havaya bak. Şey arıyorsun hayvanat bahçesine, diyorsun ki aslan ister misin, kaplan ister misin, vereyim. Bende 2 tane var, bakamıyorum.
Harbiden normal tam tersi olması lazım.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Oakland'da Oakland Hayvanat Bahçesi'ni gezdik. En son Gaziantep'ten sonra gerçekten güzeldi. Yani ve hayvanlarla iç içe oturma yerlerinin olması, mesela maymunlara çok yaklaşabilmen, timsahlara çok yaklaşabilmen çok güzel olaydı. Çok beğendim. Ve videoya abone videoya nasıl abone olacak? <laughs>
Hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim gerçekten. Tarık, Furkan. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Sizi çekiyorum şu an. Buraya bakın.
Arkadaşlar parkı tamamlayamadık, o kötü oldu ya. Special eventlerden dolayı.
Bir şey olmaz. Yani yine bayağı bir şey gördük. Bir de şeyi soracağım sana.
American Bison göremedik. California Bear göremedik.
Sana bir şey soracağım. Mesela hayvanlara bu kadar yakın olmak çok güzel değil miydi? O Türkiye'de mesela bu olay yoktu sanki çok.
Yok yok.
Yani Türkiye'de mesela bu önlem fazla yoktu. Örnek veriyorum, fosile mesela direkt dokunabiliyordun mesela.
Yeah.
<laughs>
Adamlar 100
Ne?
Fosile direkt dokunabiliyordun mesela yani.
100 milyonluk şeyi açığa koymuşlar direkt yani böyle açık.
<laughs>
Kanka üstüne RT yazmadım ya yani.
İşte bir de yazsaydın.
Öyle yazıyorlardı ya.
Bir de yazsaydın.
Marmaris'e gittim, öyle yazmışlar taşların üzerine.
<laughs> Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Lütfen abone olun şuradan. Şuradan bir yerden abone olun. <laughs> Görüşürüz.